Müsait miydiniz baba?
Gel kızım buyur.
Benim size söylemek istediğim bir şey var.
Dinliyorum.
Ayşegül ve Poyraz'la ilgili. Ben onları önceden biliyordum.
Nasıl yani? Hep biliyordun da söylemedin mi?
Evet, biliyorum hata yaptım. Ama ben kendim hallederim sandım önce. Yani beraber olduklarını fark edince Poyraz'la konuştum ayrılmaları için. Sonra ayrıldıklarını söylediler ama işte bana oyun oynamışlar, ayrılmamışlar. Sonra tekrar tekrar konuştum ama vazgeçmediler.
<laughs> Poyraz'ın bu oyunu seviyorum işte. Ne olursa olsun işte vazgeçmiyor adam.
Kusura bakmayın baba. Bir daha asla olmaz.
Sema kızım, <laughs> sen diğer haytalar gibi değilsin, sen başkasın. Ben sana güveniyorum. Vardır senin bir bildiğin.
Sağ olun. Müsaadenizle baba. Buyurun. Buyurun Sayın Savcım. Öyle mi? Ne zaman? Yarın sabah on ile on iki arası. Ee, teşekkürler. İyi akşamlar.
Aga o ayakkabılar ne lan? Gidip kendine adam gibi bir halı saha ayakkabısı alamadın mı?
Yok aga. O iş bana ters. Sizin o giydiğiniz ayakkabılar var ya... Çin'de, Vietnam'da, Tayvan'da çocuklar böyle günlü aylığı beş liradan, tamam mı? Günde yirmi saat çalıştırılarak yapılıyor. Sonra geliyorlar burada işte size üç yüze, dört yüze Allah ne verdiyse kitliyorlar yani. Al, al bak al. Pazardan aldım. yirmi beş liraya. Ne oldu? Hem küreselcilere para kaptırmadım, hem de pazarcı abi benim sayemde evine ekmek götürdü. Siz giyin abi, ben böyle iyiyim ya.
Şşt, sessiz. Gel. Hayırdır? Bu sefer kimi gömmeye gidiyorsunuz?
Vallahi baba bu sefer adam gibi topumuzu oynayıp döneceğiz.
Kaleye sen mi geçeceksin? <laughs> Bu golleri yer yer. Sonra da soda yok mu diye yakınır.
Merak etme baba. Ben forvetteyim. Telafi ederiz.
<laughs> Forvet ha. İyi tamam hadi gidin eğlenin. Ha Sefer, sen kal iki dakika, seninle bir şey konuşacağım.
Biz çıkalım.
Buyur baba.
Sefer, Sema'nın babasının katili yarın çıkıyor. Sema düşmüş peşine. Duygusal davranıp bir yanlış yapsın istemiyorum.
Demek çıkıyor şerefsiz.
Sen al adamı ama Sema bilmesin.
Emrin olur baba.
Aramızda kalacak.
Sen merak etme, o iş bende.
Hadi sen de git.
Hayırdır?
Yok bir şey.
Ya içeride şey diyor ya, kimi gömmeye gidiyorsunuz diyor ya. <laughs> Ya adam çocukmuşuz gibi şaka yapıyor bize.
Oğlum adam bizi seviyor lan. Sevmese uğraşır mı?
Doğru dedin onu. Haydi.